Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Ay, merhaba arkadaşlar. Şunu su kaynağı yapmam gerek.
Mete ne yaptığını da anlatarak oyna.
Biliyorum zaten anlatıyorum.
İnsanlar öğrensin Minecraft oynamayı.
Mantıklı. Arkadaşlar bakın, şuna şuraya su koyuyorsunuz.
Mantıklıysa şu an ne yapıyorsun?
Alıp alıp şuraya da su koyduğunuzda sınırsız su kaynağınız oluyor. Şimdi şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da. Yayında yüzümü göstereceğim bu arada. Yayınlayın olmasını. Hatta dayımın bilgisayarına da Minecraft yüklenirse ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce bu arada çaldırmıştım. Slime'lar beni öldürüyordu. Ana lama.
Lama mı?
Ha.
Tükürüyorlar mı?
Tükürüyorlar. Hem de suratımıza.
Hani?
Bak bak.
Tükür tükürünce canın gidiyor mu senin?
Gidiyor. Bak bak.
Yapma.
Tükürsünler. Tükürün. Tükürseniz.
Aa, tükürdü.
Sen nasıl yüzüme tükürüyorsun lan? Siz nasıl yüzüme?
Ama önce sen vurdun Mete onlara. Ne yapacağız?
Bunların sütünü sağabiliyor muyuz? Sağamıyor musunuz? Aha da su.
İnek. Az önce ne yaptın? İp mi aldın?
Kayşo.
Kayış ne işe yarıyor? Anlatır mısın? Kayış ne işe yarıyor?
Hayvan hani tasma takarsınız ya.
Evet.
Onun diğer adı da tasma.
He. İneğe mi tasma takacaksın?
Aynen. Ya benim bir yaratıcı moda geçmem gerek.
Aha.
İnek gel buraya. Sen benim hayalimsin.
<gasps> İneği de mi uçuruyorsun?
Yine uçabiliyoruz.
Nasıl yani? Ağacın üstüne mi bırakacaksın yoksa? Aha, inek düştü.
Özür dileyim inekçik. Bakın buradan istediğim sesleri sonsuz alabiliyoruz. Çıt. Ya böyle değildi ya. Ha?
Aa, ineğe bağladın mı oraya?
Aynen.
Çok mantıklıymış.
Artık zon. Şimdi mob farmı yapmam gerek. Artık sonsuz sütümüz var. Mob farmı yapmam gerekiyor. Ama şunu bir düzenleyeyim ben. Tamam.
Ben hemen bir dakika. Eşe. Ayarlardan yaratıcı mod.
Burayı sen mi yaptın Mete?
Ablam yapmış olabilir.
Ha, siz aynı oyunu oynuyordunuz değil mi?
Aynen. Bu arada oyundan çıkıyorum ben bir.
Peki oradaki insan kimdi ya?
Köylü. Aha da benim bu. Shit.
Bitiriyorum Mete.
Bitir.